Besicilikte önemli olan konulardan bir diğeri de besilik hayvan materyalinin teminidir. Besilik hayvan materyali temin ederken öncelikle şap, IBR, BVD gibi yoğun hastalıkların, bulaşıcı hastalıkların yoğun olduğu bölgelerden hayvan temin edilmemesi gerekmektedir. Bunun yanı sıra gelişme geriliği olan, karından soluyan hayvanların yine işletmeye hayvan temin edilirken elenmesi gerekmektedir. Bunun haricinde çok soğuk havalarda, çok ekstrem hava şartlarında yine işletmeye hayvan temin edilmesi çok uygun görülmemektedir. Çünkü bu hayvanların gerek hastalıklardan korunması, gerekse o transport esnasında yaşayacağı bağışıklık sisteminin baskılanması sonucu hastalıklara daha açık hale gelecektir. Hayvan temin ederken bunlara dikkat etmek gerekmektedir. Bunun yanı sıra hayvanı ne kadar mesafeden temin ettiğiniz, hayvanın kaç tane pazar gördüğü, bunlar da hayvanın bağışıklığını ve gerek sağaltıma gerekse aşılamalara vereceği reaksiyonu maalesef olumsuz olarak etkilemektedir. Dolayısıyla mümkün olduğunca bir örnek hayvan belli bir işletmeden temin etmeye çalışmak, çok pazar görmemiş hayvan temin etmeye çalışmak ve mümkünse çok uzaktan hayvan, çok yoğun bir transporttan sonra hayvanın işletmeye nakledilmesinden kaçınmak gerekmektedir.